Kanun TBMM'den geçti. İYİ Parti olarak bu hususta şerhlerimiz vardı. Onları tekrar dillendirmek istiyoruz. Çünkü meclisteki tartışmalarda da dillendirdik ama bu meseleyle ilgili ilerleyen günlerde bir takım aksamaların yaşanacağını tahmin ediyoruz. O yüzden bir kere daha kamuoyuyla endişelerimizi paylaşmak istiyoruz. Emniyet Teşkilatı'nın içerisinde farklı bir üniformanın uzun vadede taşınamaz bir yük haline geleceğini düşünüyoruz. Türkiye'de İYİ Parti olarak hassasiyetimizin merkezinde şöyle bir gerekçe var. Efendim 300 bin üzerinde polisimiz var güvenlik gücü olarak. 200 bin civarı jandarmamız güvenlik ihtiyaçlarımız için fedakarca mücadele ediyorlar. Terör bölgelerinde korucularımız var. Takriben 90-100 bin civarında oldukları tahmin ediliyor. Detaylı sayı sormadım. 350 bin civarında da özel güvenlik sayımız. Yani aşağı yukarı 1 milyona yakın güvenlik ihtiyacımızı karşılamak için insan istihdam edilmiş durumda. Bu 1 milyon insan 83-85 kişiye bir güvenlik elemanı demektir. Avrupa'da bu oran 300-400 kişide bir kişiyedir. Dolayısıyla İYİ Parti olarak teklifimiz şuydu. Güvenlik ihtiyacımızın nitelikli güvenlik elemanlarıyla karşılanması, güvenlik elemanlarımızın, güvenlik gücümüzün, kolluk kuvvetlerimizin güvenlik ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde mücehhez donanımlı hale getirilmesi ve iyi eğitimden geçirilmesi, bu anlamda devletin hem daha mobil, daha esnek, daha hızlı, daha etkin çalışabilmesine imkan sağlayacaktır. Bu kadar güvenlik personeliyle sağlayamadığımız işi bir de ekstradan 30-40 bin, 50 bin civarında bir bekçiyle karşılanmaya teşebbüs edilmesi bir istihdam politikasıysa bunu başka türlü konuşmak lazım. Ama güvenlik ihtiyacı yardımcı hizmetler üzerinden konuşulacaksa bu meseleye İYİ Parti olarak Emniyet Teşkilatı içerisinden bir birimin yerelleşme avantajları kullanılarak pekala çözüm bulunabilirdi. Yani Emniyet Teşkilatı altında aynı renk üniformayla polislerden bu işi görecek bir birim ve ihtisaslaşma yapılabilirdi. Bunun beraberinde getirdiği avantajlar kullanılabilirdi. İlerleyen günlerde özlük hakları da dahil, üst aramalarıyla ilgili, işte silah kullanımıyla ilgili, geçtikleri eğitimle ilgili tecrübesizliklerinin sebep olacağı bir takım şikayetlerin önceden hatırlatmasıdır bu benim söylemeye çalıştığım işler. Çünkü makul şüphe diye bir şey vardır. Bu makul şüphe iyi eğitim verilmeyince keyfi bir takım uygulamalara istinat haline geliyor. Yani ben senin kılığını, kıyafetini beğenmedim. Ben senin tipini beğenmedim. Ben senin şeklini beğenmedim. Halbuki bu yerel Yerelleşme, güvenlik hizmetlerinde yerelleşmenin avantajları da vardır. Çünkü bir mahalde o mahallenin eşrafı kimdir, o mahalle yönetilen ya da güvenlik endişeleriyle ilgili kimin o bölgede kimin ne türlü irtibatları vardır, kimin hangi irtibatları ailelere, hangisi eşraftandır, hangisi suça meyillidir. Bütün bunların bilinebilmesi anlamında yerelleşme çok kıymetlidir. Terör bölgelerinde yerelleşmenin handikapları da vardır. Bu handikapları da bürokrasideki tecrübemiz yönetebilmek imkanına sahiptir. Yani yerelleşmek çoğu zaman avantajdır ama bazen urlaşma, yakını kollama, yerelde kullanılan insanların yakınlarında, tanıdıklarında onların kabahatlerini himaye etmek gibi bir zafiyete de sebep olabilir. Ama devletimizin tecrübesi bunları denetlemeye kafi gelecektir. Biz son tahlilde bu bekçilerle ilgili ekstradan plansız, programsız, eğitimleri detaylandırılmamış bir uygulamanın uzun vadede yeniden düzeltmek için meclise bir takım kanunlarla geleceğini düşünüyoruz. Önceden hatırlatmış olalım diye tekrarladım. Kredilerle ilgili biliyorsunuz bu pandemi sürecinde piyasanın bozulan dengesini tekrar toparlamak, insanların ihtiyaçlarını görmek, yeniden piyasaya para pompalamak, yeniden piyasadaki bozulan ticari potansiyeli, aktiviteyi artırmak için devlet kredi musluklarını açmaya teşebbüs etti. Şimdi orada esas kamuoyunun belki böyle tek tek talebini dillendirirken görmekten mahrum olduğu bir şeyi arz etmemiz lazım. 665 milyon civarında, 665 milyar civarında şey var, kredi. Bu kredinin %45'i tüketici kredisi, %16'sı da kredi kartları. Yani bu ne demektir? %60'ı aslında acil, zorunlu ihtiyaçlar için kullanılıyor demektir. Bu çok ciddi bir orandır. Bu oran bir kötü sinyaldir. Neyin kötü sinyaldir? 2000'li yıllardaki krizde Kemal Derviş'in banka sistemimizle ilgili aslında düzeltme olsun diye o hükümetin yapmış olduğu bankaların finansal yapısını kuvvetlendiren, sonra da hükümetin, AK Parti hükümetlerinin çok ciddiyetle aslında 2008-2009 yılına kadar çok ciddiyetle uyguladığı bir modeldi. Bu kredi rakamlarındaki işte, analiz, yani tüketici ve kredi kartları ile ilgili yığılma ve talep bankaların finansal yapısını bozabilecek bir sinyaldir. Dolayısıyla bununla ilgili ciddi bir endişemiz var. İkincisi, eskiden kredi kullanmış, yüksek oranda kredi kullandığı için bugün kullandırılan kredinin avantajından yararlanmak için yeniden yapılandırma talepleri var. Yani eskiden biz çok yüksek kullandık. Şimdi bu mevcut daha makul olan kredi imkanını eski borçları kapatıp yeniden yapılandırma talebine dönüştürmek isteyen ciddi bir talep var. Bu da aslında ne kadar insanların ödeme zorluğu çektiğinin en ciddi alametlerinden biridir. Bununla ilgili yapılacak düzenlemelerin merkezinde efendim kredi kullandırılırken piyasayı hareket ettirelim, piyasaya para verelim, piyasayı ticari olarak yeniden canlandıralım iradesidir bu ama görülmesini istediğimiz şey şudur.
Ev kredileri, taşıt kredileri ile ilgili stok eritmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu yaptığınız iş elinde stok birikmiş olan müteahhitleri kurtarma organizasyonuna dönmek üzeredir. Yani aslında yine kısmi ve palyatif bir çözümle hükümet karşımıza çıkmıştır. Efendim elinde kafi miktarda ürettiğinden çok daha fazlası birikmiş olan müteahhitlere vatandaş ev alsın diye kredi verip vatandaşı uzun vadeli borçlandırmak işine ticari performans denmez, ticari deha denmez, siyasi maharet denmez. Bu olsa olsa günü kurtarmak için devlet kaynaklarını elinde çok ciddi miktarda stok biriktirmiş olan müteahhitleri devletin hazinesi üzerinden vatandaşları borçlandırarak kurtarma organizasyonudur. Aslında palyatif ve kısmi bir çözümdür. Uzun vadeli Türkiye'yi ayağa kaldıracak, istihdam oluşturacak, efendim verilen kullandırılan kredilerin işsizliğimize derman olacak şekilde planlanması gerekirken yine kısmi, geçici, yine borçlanarak, yine borcu borçla çevirip Türk ekonomisinin disiplinini bozacak yeni bir aslında taktik hata olduğunu düşünüyoruz. Kıdem tazminatları var bu vesileyle gündeme geldi. Henüz detaylar hususuna vakıf değiliz ama konuşulanlardan anladığımız kadarıyla devletin fon para bulmaktaki zorluğunu işçinin alın terine göz dikerek onun daha geç ödenmesini sağlayıp o fonu piyasayı daha rahatlatmak, kendine özel alanlarda istediği gibi kullanabilmek imkanına taşıyabilmek için yine bir tertiple karşı karşıya olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü nihayetinde işçilerin aş garantisidir, evinin garantisidir, birikmiş borçlarını ödeme garantisidir, evlenecek çocuklarına evlendirme garantisidir. Yarın başını sokacak bir evim olsun, bu kadar zamandır çalışıyoruz duygusuna kavuşmuş bir can simididir işçinin kıdem tazminatı. Bu kıdem tazminatına bu şartlarda devletin böyle müdahale etmesi bu yükün altında işte 15-16 milyon insanın çocuklarıyla beraber sayarsanız hatırı sayılır bir kütlenin bundan etkilenmesi demektir. Size işte bir de mevzuyu şöyle yumuşatıyor hükümet adına konuşanlar. Efendim kaliteli bir emeklilik için süreci sizin için daha nitelikli hale getirmeye çalışıyoruz diyorlar. Yani ihtiyacınız olduğunda kullanacağınız parayı almak zorundayız demiyorlar da size ölmeden daha huzurlu yaşayacağınız imkanları ayarlamaya çalışıyoruz diyorlar. Mevzuyu böyle yumuşatıyor olmalarını da çok beğendik yani. Böyle işçinin parasına el koyuyoruz demekten daha anlamlı bu iş. İşçinin parasını fona dönüştüreceğiz demekten daha anlamlı bir iş bu. Onunla ilgili de arkadaşlara yolun başına yoksullukla mücadele edeceğiz diye çıktıkları zamana atıf yaparak bir hatırlatmada bulunmuş olalım. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Fahrettin Altun cevap verdi galiba tepkileri, haklı tepkileri duyunca cevap verme ihtiyacı duydu. Bu yokluğun, yoksulluğun içerisinde insanların geçim zorluğu, darlığı bu raddeye varmışken YouTube'dan izlenecek bir konserler serisine mübalağalı para verildiğine dair bir uğultu var. Herkes bu yokluğun içerisinde böyle münasebetsiz bir faaliyete niçin bu kadar mübalağalı bir para verildi diye bir takım rakamlar da zikredildi. Biliyorsunuz 30 milyon zikredildi. Efendim bu tepki herhalde bu zamanda en olmaması gereken iş olduğuna dair karşılık buldu ki Fahrettin Altun cevap verme ihtiyacı duydu. Verdiği cevabın içinde de her şey var, millet yok. Her şey var, vicdan yok. Her şey var, rakam yok. Yani bunları bekliyoruz. Vicdan bekliyoruz bu yokluğun içerisinde. Milletin derdine derman olacak bir ciddiyet bekliyoruz. Bir de o kadar para vermedik, şu kadar para verdik diye detaylı bir açıklama bekliyoruz. Bu üçü hariç her şey var açıklamada. Dolayısıyla kamuoyunu vicdanımızı rahatlatacak şekilde bilgilendirsinler. Yanlış bir şey söylemekten de milleti kurtarsınlar. Siyaset böyle münasebetsiz tartışmalarla itibar da kaybetmesin. Bunca yokluğun arasında Cumhurbaşkanlığı makamının her ne kadar kötü yönetildiğini düşünüyor olsak da İletişim Başkanlığı üzerinden bu sürecin, ona rağmen Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın itibar kaybının da devletin itibar kaybı sayıyoruz. Böyle zamanlarda münasebetsiz yatırımlar o kurumları daha çok aşındırır. Yani millet yemeğe yemek bulamıyor. Siz YouTube'dan 300-500 kişinin, 1000 kişinin izlediği programlara trilyonlarca lira para veriyorsanız Allah katında da kul katında da bunun hesabını veremezsiniz. Dolayısıyla buna ne kadar para verildiğini açıklasınlar. Kamuoyunun vicdanında bu iş bir rahatsızlık olarak durmasın. Bütün bunların önünde arkasında hatırlatmayı bir borç biliyoruz. Efendim memleketin yoğun gündemi biliyorsunuz, ekonomi. İşsizlik rakamları tarihi rekorlarına gidiyor. Çocuklarımızın ümidi memleketten kesiliyor. Efendim pandemi dolayısıyla işleri askıya alınmış pek çok esnaf. Şimdi açıldı, kirayla, borçla tehir edilmiş taksitlerini, SSK borçlarını, vergi borçlarını ödemek sorumluluğuyla karşı karşıya kaldılar. Açılan her işletme gördü ki pandemiden önceki cirolarının yarısını bile yapamıyorlar. Dolayısıyla çoğu işletme demeye başladı ki bu şartlarda işletmeleri açık tutmaya çalışmak hiç açmamaktan daha kötü. Yani hiç açmasak en azından personelin giderlerini, sabit giderlerimizi bu masrafların üstüne eklememiş olacağız. Dolayısıyla sürecin başından itibaren İyi Parti olarak hatırlattığımız bu pandemi biter bitmez insanları borçlarıyla karşı karşıya bırakmak, onlara zaten zor durumda oldukları şartları daha da ağır hale getirmek demektir. En az bir yıllık öteleme, ondan sonra da ödeme kolaylığı için sıfır faizli krediler verilmesi lazım demiştik. Zannediyorum küçük ve orta ölçekli işletmelerin tamamında bu dediğimiz gibi bir sıkıntı vardır. Efendim Ayasofya ile ilgili bir tartışma vardı. Önergemizi verdik geçen hafta biliyorsunuz.
Önergemizin çerçevesi şuydu. Bunca işin gaylenin arasında efendim konuşulur konuşulmaz diye tartışma konusu da yapılmasın. Memleketin önünde bir mesele olarak gördüğünüz ne varsa siyaset bu meseleleri mesele olmaktan çıkarsın. Siyasetin vazifesi odur. Mesele midir bu Ayasofya? Meseledir. Hemen çözülsün. Gündemden çıksın. Yani Türk devletinin yönetim mahareti problemleri çözebilmek kabiliyetiyle görülsün. Bir meseleyi 20 sene, 30 sene, 50 sene sündürmek Türk devletinin tenezzül edeceği bir şey olmasın. Hükümetlerin tenezzül edeceği bir şey olmasın. Problemi sündürerek siyaseti yönetmek yerine problemi çözerek siyaseti yönetmemiz lazım. O yüzden biz hükümete sadece Ayasofya meselesinde değil, suistimalini etmeye kalktıkları her meselede çözüm iradesini ortaya koysunlar, biz de yardımcı olalım tarafında duruyoruz. O yüzden parti olarak önerge verdik. Dedik ki açın. Açmak hem sizin tarihe, hem ceddinize, hem İstanbul'u size fethetmiş kumandana, şanlı bir kumandana ve onun şerefli ordusuna vazifenizdir. Başka vazifeleriniz de vardır. Onları da hatırlattık. Önerge daha birkaç adım öndeyiz. Biz sizin teklifinizden birkaç adım öndeyiz gibi bir gerekçeyle reddedildi. Reddedilmesine takılmadık. Yani reddedilebilir. Ona takılmadık. Memleketin gündeminde mesele olarak kalanların mesele olarak kalması üzerinden siyasetin kendine pozisyon açmasına takıldık. Çözelim, gündemden düşürelim. Çözelim, gündemden düşürelim. Türk'ü bu topraklarda tutunmak imkanıyla karşı karşıya bırakan şey nedir biliyor musunuz? Problem çözebilmek kabiliyeti. Uzunca zamandır devletin problemleri çözmek yerine problemlerden nemalanmak gibi bir ahlaki usulü gelişti. Halbuki problem çözmek lazım. İYİ Parti olarak biz memleketin gündeminde çok kısa zamanda problem olmaktan çıkarılacak meselelerin bu kadar konuşularak, bu kadar israfa sebep olmasını doğru bulmuyoruz. Tartışma programları, karşılıklı münakaşalar, kamplaşmalar, ayrışmalar, televizyon programları, seyahatler, bir uğultu, bir kirlilik, memleket sükunetini bozan bir savrulma. Bütün bunlara hiç gerek yoktur. Problem nedir bu? Açın, derhal. Açın. Problem bu ise derhal açacaksınız. Ay efendim açmayalım, tartıştıralım. Efendim tartıştırmayalım, tartışırken siyaseti tasnif edelim. Tasnif ederken memleketin enerjisini emelim. Bunlara hiç tenezzül etmeyelim. Vuralım ve açalım. Hemen gereğini yapalım. Gereğini yapmaz siyaset, siyaseti ağlama duvarı haline dönüştürmüştür. Dolayısıyla bu işlerin içerisinde İYİ Parti memleketin esas yoğun problemleriyle uğraşmak için memleketin çözülemeyecek hiçbir meselesinin olmadığına, sadece bunları çözecek bir ciddiyete ihtiyaç olduğuna inanmaktadır. Teşekkür ederiz. Başlıklarını kısa tuttuğumuz basın toplantımız bundan ibarettir. Sorularınız varsa onları alayım. Katılamayan basın gruplarının şeyi vardı galiba.
Efendim Fox TV'den iletilen soruları
Duyuyor mu ses? Ben duyabiliyorum. Şey duyabiliyorsa bir müdahale edin, soruları alalım.
Fox TV'den iletilen soruları soracaktım. AK Parti Medya Sorumlu Başkan Yardımcısı, FETÖ ile AKP geçmişte kol kola girdiyse bürokraside bunu farklı darbecileri tasfiye etmek için yaptık. Bir tarafta çok açık söylüyorum, darbeci Kemalist gelenek vardı, bir tarafta FETÖ vardı ve bunları birbirine kırdırmak suretiyle yol almak mecburiyetinde kaldık. Bu sözler için CHP itiraf diyor. Siz bu sözleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Diğer taraftan da Müyesser Yıldız tutuklandı. İsmail Dükel adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Müyesser Yıldız casusluktan gözaltına alınmıştı ama tutuklanmada suçlama değişti. Gizli kalması gereken belgeleri yayınlanmaktan tutuklandı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkürler.
Şimdi açıklama ile propaganda sorumlusunun, AK Parti yetkilisinin bu anlamda talihsiz bir beyanat gibi duran, aslında hissiyat olarak da belki kamuoyunda değil ama has dairedeki sohbetlerde kullanılabilir bir şeydir bu. Kullanıldığını duyduğumuz bir şeydir. Şimdi bunu şöyle itiraz ederek cevaplamak zorundayız. Devlet birini birine kırdırarak yönetilecek bir cihaz değildir. Devlet çete gibi yönetilmez. Yani bu düzen mafya düzenidir. Düşmanı düşmana kırdırayım, onu ona kırdırayım. Devlet hukukla devleti milleti yönetir, ihtiyaçlarını yönetir. Hukukla nezaret eder ihtiyaçlara. Suç kapsamına giren şeyin suç olduğunu, suça ne kadar ceza verileceğine hukuk karar verir. Ve Türkiye'de siyaset şöyle bir şeye oturdu zemin olarak. Efendim bu bizim siyasi rakibimiz, bu siyasi rakibimizin bize yakında tehlike oluşturması mümkün görünmüyor. Daha yakında tehlike oluşturanlara, daha uzak tehlike olanlara birbirine kırdırarak avantajlaştır. Devlet böyle çete gibi yönetilmez. O yüzden birincisi budur. Devleti adaletle yönetecek bir cihaz gibi bilmek. Devleti milletin hizmet etmek anlamında hizmet manevilası görmek zorundayız. Bu ciddiyetten uzak bir açıklama. Bu vesileyle bir hatırlatma daha yapalım. Siyaset ne söyleyeceğinden çok ne söylemeyeceğini bilebilmek sanatıdır. Yani nerede ne söyleyeceğinizi bileceğiniz kadar nerede ne söylemeyeceğinizi de bileceksiniz. Yani aslında bu işlerin içinde genç olanların, özellikle genç olanların ki kaldı ki AK Parti'nin siyasi sicili maalesef şöyle bir sicil. Söylenmemesi gereken her lafı söyleyip hepsine de inanarak söyleyip ondan sonra da nedamet getiren ifadelerle siyasi iktidarın devam ettirmesi. 18 yılın içerisinde söyleyip de ricat etmedikleri, söyleyip de dönmedikleri, söyleyip de tersini söylemedikleri ne kaldı bilmiyorum. Dolayısıyla bu tür cümlelerin uzun süre tartışılacağına da inanıyorum. Çünkü nihayetinde çok ciddi mağduriyetler de oluştu biliyorsunuz Ergenekon sürecinde. Kuru, yağış, dolu, boş birbirine karıştı. Bu biraz o gazetecilerin mesela ismi geçti, Müyesser Hanım.
Ergenekon davalarında ciddi bir network'e ve ciddi bir çalışmaya imza attı. Ciddi bir gazetecilik ortaya koydu. O gün Ergenekon davaları görüşülürken, görülürken özel yetkili mahkemelere, bu sürece nezaret eden savcılara, özel yetkili yetkilendirilmiş savcılara methü sena cümleleri dizenler. İşte bu darbedir, bu alçaklığa mukabele etmeyeceğiz de ne yapacağız diye o gün yapılanları iman meselesi gibi, inanç meselesi gibi böyle bir kavi duruşla savunanlar sonra bunun yanlış olduğunu gördüler. O zaman gazetecilik yaptı Müyesser Hanım. O zaman gazetecilik yaptı. Kalemini, kelamını onca siyasi baskıya rağmen vicdanını kirletmeyecek şekilde namusuyla, izzetiyle bekledi. Şimdi bu gazetecilerin ifadeye çağrılması çok mümkünken böyle paldır küldür Türkiye'nin devletin dış itibarını da sıkıntıya sokacak şekilde ülkede iktidara muhalif olanların kötü muameleye maruz kaldığı bir propagandaya dönüştürülebilmesi, imkanına dönüşmesi çok kıymetsiz bir iştir. Yani bu ülke yönetememek demektir. Dolayısıyla gazetecilerin bu şekilde derdest edilebildiği bir ülke iyi not almıyor. Ekonomisi iyi ivmelenmiyor. Demokrasisi uluslararası itibar görmüyor. Akredite olamıyorsunuz. Dolayısıyla bunlara ihtimam gösterilmesi lazım. Yolsuzluklarla, yasaklarla, yoksullukla mücadele edeceğiz diye iş başına gelmiş bir iktidarın son tahlilde bugün gazetecilere böyle, gazetecilerin kötü işler yapanları yok mudur? Vardır tabii ki. Her meslek grubunun vardır. İktidarda olup da kötü işler yapanları da vardır. İktidarda olup da devletin, milletin menfaatlerinin aleyhine olanlar da vardır. Ama bunlara hukuk içerisinde demokrasinin kurallarını işleterek mukabele etmek lazımdır. O yüzden bu gazetecilere yapılan işlerin içerisinde zikredilen ifadelerin hiçbirisini makul bulmuyoruz. Efendim bunları dışarıya, dış istihbarata verebilme ihtimalini gördük. Devlet ihtimalle yönetilmez, meditasyonla yönetilmez. Siz bu bilgileri ilerleyen günlerde farklı farklı mecralarda kullanacağınıza dair bir kanaat edindik, öyle bir hisse kapıldık falan diye. Devlet böyle münasebetsiz ifadelerle insanların mağduriyetine, hayatlarına paldır, küldür giremez. Dolayısıyla hayretle izliyoruz, mukabele edeceğiz. Gazetecilik, haber almak, haberleşmek özgürlüğü anlamında, ifade hürriyeti anlamında, insanların haberdar olması anlamında çok muhafaza edilmesi gereken ve demokrasinin en kuvvetli ihtiyaçlarından biridir. Gazetecilik mesleğini böyle aşındırmamak, gazetecilik yapanları bu şekilde töhmet altında bırakmamak lazımdır. Çok kılı kırk yarmak lazım. Kılı kırk yarmak lazım ki bu meslek Türkiye'de denetim mekanizmasının bir ayağını oluşturuyor çünkü. Gazetecilik kurumunu ayakta tutmalıdır. Her hükümetin vazifesi gazetecilik kurumunu ayakta tutmaya çalışmaktır. Niçin? Zaten etkin denetim imkanlarının bir şekilde yeni tecrübe ettiğimiz bu sistemde azaldığı bir dönemde kamuoyunun doğru bilgilerle olandan bitenden haberdar olması demokrasinin kalitesini yükseltecek bir şeydir. O yüzden bu böyle parmakla gösterilebilir gazetecilerimizin, parmakla sayılacak kadar az olan gazetecilerimizin hükümetin siyasi vizyonunu desteklemiyor olabilirler. Hükümetin siyasi vizyonuyla bazı açıklamaları çelişiyor ya da çakışıyor olabilir. Ama bütün bunlara rağmen her hükümetin vazifesi, özellikle AK Parti iktidarda olduğu için söylüyorum, onların da vazifesi, ne yaparlarsa yapsınlar gazetecilik kurumunu ifsad etmesinler. Yani gazetecilik, benim istediklerimi söylerseniz itibar bulursunuz. Benim söylediklerimi tekzip ederseniz canınızı okuruz mekanizmasına dönüştürülmemelidir. Ülke böyle yönetilmemelidir. Keyfi işlerin öznesi haline getirilmemelidir bu meslek. Kıymetli bir iştir. Başka var mı soru? Ayasofya ile ilgili bir şey vardı sanki.
Biraz konuya değindiniz ya, şöyle söyleyeyim. Show TV'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ayasofya'nın ibadete açılması ile ilgili Ayasofya'nın ibadete açılması gibi bir ihtiyacın bulunduğuna inanmıyorum. Siyasi zeminde konuşan ister benim partim ister başka parti sürece ihanet eder dedi. Türkiye'nin gündeminde buna ihtiyacı yok. İYİ Parti'nin açılması yönünde önergesi vardır. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, dün mü iki gün önce İbrahim Kaboğlu mecliste galiba söyledi. Onun ikisini birleştirmem lazım. Bazı meselelerin konuşulması kadar nasıl konuşulması gerektiğini de siyasetin öğrenmesi lazım. Yani bazı meseleler nasıl konuşulur? Şimdi burada Tayyip Bey'in, AK Parti'nin, AK Parti'deki kurmay kadronun da pek parlak bir sicile sahip olmadığını düşünüyorum. Yani mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha evvel benzer cümleleri vardı biliyorsunuz. Efendim ben Ümmet-i Muhammed'in sorumluluğunu da çeken bir insanım. Dolayısıyla böyle provokasyona gelecek adam değilim ben. Bu işler ciddiyet ister. Dünyanın muhtelif yerlerinde bizim de ibadethanelerimiz var, camilerimiz var. Burada bir şey yaparken oralarda düşünmek zorundayız. Cevabı Sayın Cumhurbaşkanı'nın cevabıdır. Efendim biz Ayasofya'da ne zaman namaz kılacağız falan diye sual eden bir gencimize ya Sultanahmet'i doldurdunuz mu ki Ayasofya'da namaz kılacaksınız falan demiştir. Şimdi her cümleyi daha evvel mesela bu cümleleri muhalefetten birisi kurunca onlara inançsızlık, töresizlik, tarih bilmemezlik, had bilmemezlik falan gibi bir sürü cümle ekliyorlar hemen. Yani bu cümleleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği her şeyi muhalefetten birisi söylese hemen başlıyorlar ki ya siz ne tarih bilmez insanlarsınız, ne siyasi vizyonsuz insanlarsınız. Ama Sayın Cumhurbaşkanı söyleyince mutlaka bir hikmete mebni söylüyordur gibi bir duyguları var. Biz bununla ilgili söyledik. İstanbul'un fethin tek sembolüdür Ayasofya.
İstanbul'da fethin tek sembolüdür. Yani yüzlerce sembolü yoktur. Bir tane sembolü vardır. Fethin tek sembolü Ayasofya'dır. Ama şunun bilinmesi lazım. Ayasofya'nın açılması kadar siyasetin namus borcu, Ayasofya'yı açan ruha sadakat de lazımdır. Yani Ayasofya'yı açan, camiye dönüştüren iradenin arkasında inanca saygı gibi bir medeniyet vardır. Bütün inançlara hizmet etmek gibi bir sorumluluk vardır. Adaletle ülke yönetmek vardır. Efendim şehrin ruhuna sadakat vardır. Şehirde yaşayan her şeyi canından aziz bilme duygusu vardır. Sadaka taşları vardır, kuş vakıfları vardır. Aç kalmış, açıkta kalmış her canlıya saygı ve hürmet hissi vardır. Memleketi canından aziz bilme duygusu vardır. Memlekette yaşayan her inancı inancıyla beraber yaşatma, tahammülü, nezaketi, hoşgörüsü vardır. Şimdi bunların hepsini kaybettikten sonra Ayasofya'yı sadece bina olarak açmaya teşebbüs etmenin sorumsuzluğu beraberinde başka problemler getiriyor. Açacağız. Açın. Ama bilin ki esas ihtiyacımız olan şey Ayasofya'yı açan ruha sahip olmaktır. Ben hükümetin Ayasofya'yı açan anlayışın, nezaketin, tahammülün, hoşgörünün, alın terinin kaybedildiği bir siyasal iklimde sorumluluklarını perdelediğini düşünüyorum. İstanbul'u bu hale getirdikten sonra, İstanbul'u yalana, harama, talana teslim ettikten sonra, İstanbul'u sebepsiz zenginleşmenin, kuralsız para kazanmanın şehvetine kurban verdikten sonra, İstanbul'u mukaddes bir emanet olarak aldığımız ve muhafaza etmek sorumluluğuyla taşıdığımız buralara, bugünlere kadar İstanbul'da Fatih'ten hiçbir şey bırakmayacak kadar sorumsuz davrandıktan sonra bugün heves edilen ve mutlaka arkasında durduğumuz bu açılma iradesinin bir kıymeti daha vardır. Yani aslında demiş olacağız ki biz burayı açarak burayı Fatih Sultan Mehmet'ten aldıktan sonra, Fatih emanet aldıktan sonra o emanete sadakat gösterip muhafaza edebildiğimiz tek yer burası. Başka hiçbir şey kalmadı. Bu o demektir. O yüzden ben AK Parti grubuna da ilave etmiştik önergemizin konuşmasında. Söyledik ki buraya açıldıktan sonra şükür namazına geleceğiz. Cuma ibadetine geleceğiz inşallah iftiharla, şerefle. Ondan sonra da AK Parti grubunu bu camide itikafa davet edeceğiz. İtikaf dediğimiz şey tefekkürdür. İnsanın iç yolculuğudur. AK Parti grubu, özellikle AK Parti grubu girip bu caminin içerisinde biz bu İstanbul'u ne hale getirdik diye 15 gün itikafta bulunsunlar. 15 gün tefekkür etsinler. Biz bu İstanbul'u, bu canım şehri ne yaptık? Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul diye Necip Fazıl'ın harikulade bir şiiri vardır. Onu okumaya bayılır. O okuduğu canım İstanbul ne hale gelmiş diye Sayın Cumhurbaşkanı'na da Ayasofya'da 15 günlük itikaf teklif ediyoruz ya. Teşekkür ederiz. Var mı başka bir şey? Tamam, hadi bakalım.